İzlanda-Ukrayna maçı için heyecan dorukta ve şu an tam da maç saatine yaklaştık. Karşılıklı gol bahsi bu maç için harika bir seçenek. İzlanda'nın son 5 maçında toplam 10 gol attığını ve evinde oynadığı 2 maçta tam 6 gol bulduğunu görüyoruz. Ancak savunmada 7 gol yemişler. Bu da maçların 3'ünde karşılıklı gol yaşandığını gösteriyor. Ukrayna ise son 5 maçında 11 gol atarken deplasmanda oynadığı 3 maçta 7 gol bulmuş, 8 gol yemiş ve tam 4 maçta karşılıklı golle sonuçlanmış. Bu istatistikler her iki takımın da hücumda etkili olduğunu ve savunmada açıklar verdiğini net bir şekilde ortaya koyuyor. İzlanda'nın iç saha avantajı ve taraftar desteğiyle baskı kurması, Ukrayna'nın ise güçlü hücum hattıyla cevap vermesi bekleniyor. Ukrayna'da Zinchenko, Zubkov ve Tsigankov'un sakatlıkları kadrolarını zayıflatıp İzlanda'ya bir adım önde başlama şansı tanıyor. Bu maçta her an her şey olabilir. Sizce bu bahis tutar mı ya da maç nasıl biter? Fikirlerinizi yorumlara yazın, bol şans diliyorum.